O zaman şöyle yapalım. Sevgili Poyraz'ın Seda ile ilgili bir açıklaması vardı. Onu aramızda da dönebilirsin. Çok kısa zaten Yaşar abi. Seda'nın seçmeleri hakkında Poyraz'ın bir açıklaması var. Bakalım Poyraz neler söylemiş. Evet. Hanzadeciğim neler söylersin?
Yani bu röportaj benim az önce söylediğim şeyin bir ön gösterimi gibiydi ama bahsettiğim isimler Seda ve Poyraz değil. Ben de Ogeday ve Seda'nın takımı yönettiğini düşünüyorum. Yani bunu bu röportajdan önce de düşünüyordum. Bu arada çok katkı sağlayarak da bunu yapıyorlar. Yani hani diyemem ki yanlış bir yönetim var, asla. Ogeday gerçekten yani herkese tek tek atışlarda, az önce bahsettik ya işte sola kay sağa kay. Dün Dora'ya da yaptı mesela. Bak hep aynı yere gidiyor. Yani teknik olarak, eşleşme olarak, oyun analizi olarak, oyunların ipucunu bularak takıma verdiği katkı sonsuz Ogeday'ın. Seda da mavi takımın bence en güçlü kadın yarışmacısı. Yani Nefise'den farkı ne diyeceksiniz? Tecrübe, ama bu tecrübe de tabii ki fark ettiriyor. Hani bir oyuna çıktığın zaman gözü kapalı mavilerden kimi alırsın desen şu an onlar da Ogeday ve Seda diyecektir. Ama bu her oyunda olmaya başladığı zaman, olmaması gereken yerlerde onların fikri alındığı zaman ve bireysel çıkarlar gözetildiği düşünüldüğü zaman diğer takım yarışmacılarına batıyor. Ve ben Nefise ve Poyraz'ın çok paralel röportaj verdiklerini düşünüyorum. O adada Nefise, Yasin, Poyraz bu konuyla alakalı kesinlikle biraz tanıyorsam konuşmuşlar. Ve işte dediğim gibi 3-4 mağlubiyete bu çatırdamalar başlayacak.
Buna cevap vermek isteyen. Buyurun.
Cevap derken ben kendi yorumu yapacağım.
Ha tabii tabii.
Evet. Şimdi burada Poyraz kardeşimiz gereksiz bir röportaj vermiş ve kendi ayağına sıkmaya çalışıyor. Neden dersen, sen kardeşim Poyraz iyi bir yarışmacı olabilirsin ama ve lakin şimdi baktığın zaman karşındaki kadın şu ana kadarki Survivor'ın yıldızı. Bu kadın onu alıyor, bunu alıyor, koşuyor, geliyor, kazanıyor, mazanıyor. Senin takımının en önemli bireylerinden bir tanesi. Şimdi sen bırak bu kadınla uğraşırsan kendi ayağını sıkarsın. Takımı aşağı doğru götürürsün. Sen eğer Seda ile polemiğe girip işte o Geday'a mı bunu dedi, onu mu dedi. Sen idare edeceksin. Şu anda yıldız abi. Yıldızlar her zaman idare edilir. Sen Seda'yı idare edeceksin. Çünkü Seda'nın takıma olan katkısı şu anda Poyraz senden daha fazla. Ha, senin de katkın var. Ama bakarsan Seda şu anda mavi takımı alıp götüren kadın.
Kadınlar içerisinde. Erkekler içerisinde de Ogeday. Bu ikisi zaten, bu ikisi o takımı alıp alıp götürüyorlar. Ve alıp alıp götürürken şu anda bana göre Survivor'da da en iyi ikilidir yani bana göre. En yıldız ikilidir. Şu anda Survivor'ın en yıldız ikilisi. Ha çıkarın şeyleri, ne yapmışlar ne etmişler görelim. En iyi ikilidir. Bu yüzden de sen takımının en önemli kadınına eğer röportaj verip orada arkadan racon kesiyor filan onu falan filan girme Poyraz'cığım. Sen Seda'yı al, güzel geçin Seda'yla, kırmızıları devamlı yenmeye devam edin. Sen Seda'yı karşına alırsan takım çökecek. Bu yüzden de burada gereksiz bir röportaj vermiş Poyraz. Poyraz kardeşim sen bir adaya git, bir düşün. Seda'yı da hiç karşına marşına alma. Mavi takımı yakmaya, kendi kendine vurmaya çalışma. Poyraz'cığım otur oturduğun yerde.
Bir şey söyleyebilir miyim bununla ilgili? Bir örnek hatırlatacağım. İnsan da onu hatırlayarak cevap vermesini istiyorum izin verirsen.
Tabii ki.
Yani bir kere kimse kimseyle iyi geçinmek zorunda değil veya birilerinin yalakası olmak zorunda da değil. Zaten mavi takım niye çatırdayacağı hepimizin bildiği bir şeydi. Dolayısıyla bunları söylemeyip içine attığın sürece daha da büyük patlarsın ileride. Bunların konuşulması gerekiyor bence.
Tamam.
Her takımın bir yıldızı olabilir ama bunun dediği yapılacak diye bir şey yok. Şimdi size bir sahne hatırlatacağım. Hatırlıyor musunuz? Bir oyunda Yasin ve Ogeday Best of'a çıkma olasılığı olan iki kişiydi. Ogeday kaptandı. Ve Ogeday şöyle demişti. Yani bu arada Yasin çıksın, ben kendimi gerekirse çıkarmam kaptan olarak da demişti ama Ogeday çıkmıştı sonra.
Hatırlıyorum, evet.
Dün akşam mesela Poyraz Yasin konu olduğu zaman Yasin desteklendi, bugün Yasin çok iyi atışı diye. Ben şu an bu kadarını söyleyeceğim ama işte bu hikayeden rahatsız olan ve rahatsız olup bunu dile getirmekte en büyük hakkı olan bir yarışmacı çıkmış bu röportajı vermiş, bu kadar.
Buyurun sen.
Poyraz'ın yüzdesi şu an gözümün önünde %52 ile yarışıyor. Aynı takıma karşı yarıştıkları için aynı şeyi konuşabilirim. Poyraz'ın yüzdesi %52, Yasin'in yüzdesi %73.68. Ogeday'ın yüzdesi %77, Seda'nın yüzdesi %79. Şimdi Hanzade burada diyor ki Poyraz'la işte doğru röportaj veriyor. Hanzade diyor ki Seda'yla da Ogeday yönetiyor.
Ya dünkü oyun özelinde benim.
Şimdi arkadaş Seda'yla Ogeday yönetiyor. Ya zaten yönetmesi lazım zaten.
Kötü bir şey olarak söylemiyorum.
Yani şimdi bak ben de çok eleştiririm.
Evet abi ben bu arada eleştiri olarak söylemedim ki.
Yeri geldi Seda'da fazla söz hakkı oluyor ya.
Söz hakları onlarda.
O fazla söz hakkını ben de eleştiriyorum. Yani Poyraz'a katıldığım yerler olmakla beraber hakkını vermemiz lazım.
Şu ana kadar öyle bir şey olmadı bu sezon ben.
İstatistik senesinde sezonda senin galibiyet yüzden en önemli unsursa eğer ve sen %80'e yakın bir performansla yarışıyorsan sen haklısındır zaten. Senin biraz daha söz sahibi olman lazım. Yani şimdi Begüm'ün mü söz sahibi olması lazım, Ogeday'ın mı? Seda'nın mı söz sahibi olması?
Hayır sen Hakan yönetiyor dedin ya, ona karşı çıktım ben. Hakan yönetmiyor bence.
Hakan şöyle yönetiyor. Hakan bunları idare ediyor işte. Yani şimdi Hakan gibi bir adam olmasa belki Seda, belki Ogeday daha baskın olacaklar. Belki Poyraz daha iç içe girecekler, daha tartışacaklar. Ama Hakan öyle bir arabulucu ki o anlamda yönetiyor dedim. Yani Hakan dediği dedik. Hakan kendini ön planda tutan veya belli yarışmacıları kayırarak bu işi yaptığını düşünmüyorum. Hakan takımı yönetmeye çalışıyor. Hakan bak Nefise'yi susturuyor. Burada Nefise'nin çıkması lazım diyor. Ogeday senin burada atıyorum Seda ile şunu kırman gerekiyor diyor. Ogeday da oradan bir fikrini söylüyor. En az Hakan kadar o da tecrübeli artık.
Yani bu şekilde idare ediliyor bu takım. Çatırdayacak mı? Çatıracak. Kesinlikle bak çatır diyor. Yani niye çatır diyor? Çünkü Poyraz buraya niye geldi? Şampiyon olmaya geldi. Yasin %73, Poyraz %52. Çatırdar tabii Poyraz. Yani Poyraz nasıl Yasin'i geçemeyeceğim diyor. Veya işte dünkü oyunda diyorsun ki Yasin çıkmalıydı belki de işte. Kaybettiler ama yani bak Yasin %20 yüksek biraz da oynuyor Poyraz'da. Yani bu çocuğun da söz hakkı var. İşte Yunus Emre aynısını yaşadı. Yunus Emre'ye belli söz hakları verilmedi. Belki de Yunus Emre karşıya geçtiği için mutlu oldu çocuk. Yani bunlar bence çok doğal. Ama yani Seda ile Ogeday'ın tabii ki bazı şeyleri de yönetmesi lazım. Bazı söz haklarını alması lazım diyorum.
Peki efendim, Hakan Hatipoğlu'nun oyun sonunda çok ilginç bir açıklaması var. Sizin aslında galibiyetinizin sebebi Turabi'nin olmaması diyor. Yaşar abicim rica etsem o da kısa. Ama VTR olarak da girebiliriz. Nasıl uygunsa. Buyurun Murat abicim.
İşte Hatipoğlu konuşması.
Panorama.
İşte panorama konuşması, işte tecrübe konuşması, işte karşı tarafı nasıl iğneleyebilirim en güzel şekilde karşı takımdaki benim sevmediğim, benim çok haz almadığım bir adam yokken o adama nasıl şırıngayı vururum ve mesajları etrafa da veririm. Yani Turabi'nin olmaması size yaradı diyor onlara. Sercan diyor daha iyi bir lider olur size diyor. Onlara da bu mesajı veriyor. Ama tabii ki bu önemli bir konuşma Hakan Hatipoğlu'nun yaptığı. Yarın öbür gün Hatipoğlu haklı mı çıkar, haksız mı çıkar bunu zamanla göreceğiz. Bakalım haklı mı çıkacak, haksız mı çıkacak? Onu Turabi geldikten sonra göreceğiz. Yani Turabi'nin takıma tekrar oyunlar mı kazandırdığını, yoksa Turabi belki de yokken daha mı iyi oldular? Onu zaman gösterecek ama Hatipoğlu şimdiden iğnesini vurmuş. Bayılır böyle şeylere biliyorsun.
Buyurun.
Bana çok fazla stratejik bir konuşma geldi. Masada yapmış olsaydı bu yorumları hiç batmazdı. Ama orada kırmızı takım üyesi olarak yapsaydı da hiç batmazdı. Ama mavi takım üyesi olarak bu konuşmayı yapması böyle o anı beklemiş ve biz eğer olur da yenilirsek ben böyle bir güzelleme yapayım kırmızı takıma demiş. Neden stratejik geldi söylüyorum. Eğer deseydi ki Turabi'nin oynamadığı bir oyunda kazanmaları ekstra bir başarıdır. Sen bir oyuncu olduğun için mavi takımda da bunu söyleyebilirsin. Ama Hakan ne diyor? Oynamadığı demiyorum. Olmadığı, yani bench'ten bahsediyor. Oradaki atmosferden bahsediyor. O motivasyondan bahsediyor. Neler diyor? Gülen yüzler gördüm. Sana kalmadı bence Hakan. Yani bak Turabi'nin oynamadığı bir oyunda kazandık, kazandılar, tebrik ediyorum demek de güzel bir iğneleme ve bir yarışmacının parkur anlamında yapabileceği çok haklı ve güzel bir yorum olurdu. Ama altını çizerek kendisi ben gülen yüzlerden bahsediyorum. Sercan'ı tebrik ediyorum. Ya çok stratejik, tamamen anti Turabi konuşması yapayım ben. Nasıl yapayım? Bench'in ne kadar huzurlu olduğundan bahsedeyim. Gülen yüzlerden bahsedeyim. Turabi'nin en göndermek istediği adam kim? Sercan. Onun nasıl parladığından bahsedeyim. Şimdi bu üç cümleyi aynı konuşmada kullandığın zaman o zaman sen bunu doğal akışta değil bir amaç ve strateji uğruna söylemişsin demektir Hakan. Bana geçmedi konuşması.
Buyurun.
Bana çok geçti. Zaten Yarışmanın kendisi bir strateji yarışması ve Hakan'ın da ezeli rakibi. Yani düşman demek istemiyorum ama en büyük rakibi Survivor'daki adam isim Turabi'dir. Turabi ile zaten didişiyorlar. Hakan ne ister? Adada kalıp Turabi'nin gitmesini ister. Doğru mu? Veya Turabi ne ister? Belki de Turabi'nin adada kalıp Hakan'ın bir an önce gitmesini ister. Turabi'nin röportajları da var. Hakan orayı şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Hakan önce gitmek istiyor. Veya insanlarla yarışırken de bak Hakan sizi gönderecek, dikkat edin o adama. Aynı şeyleri Turabi de yapıyor. Yani ikisinin de stratejisi aslında şu. Ben kalayım o gitsin. Ben rahat edeyim. Hakan da bunu istiyor. Hazırda önüne top gelmiş, yuvarlanmış. 90'a çakayım istiyor. Ne yapıyor? Hem kırmızı takıma onun şeyini veriyor, sinyalini veriyor, açıklamasını yapıyor, panorama yapıyor. Hem de seyirciye yapıyor. Bakın Turabi yokken bu takım daha yüzler gülüyor, daha iyi. Zaten oyun strateji, zaten yarışma bu. Yani bunu Hakan yapmayacak da kim yapacak? Bunu ancak Hakan yapar, işte Furkan yapar. Yani işi bilen birileri yapar yani. Belki yarın bir gün Poyraz yapar yani. Sana geçmeye olabilir ama ben yarışma doğalında çok doğru bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Hakan özelinde de. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Turabi'nin oynamadığı ama olmadığı yarışmada ne oluyor da ne değişiyor diye sorarsak şöyle düşünüyorum. Turabi varken bir kere ortam geriliyor. Her iki takım için de geriliyor. Bu gerginlik demek ki kırmızı takıma yaramıyor. Mavi takımı da kamçılıyor. Yani Turabi'nin germesi, ortamı germesi mavi takımı hırslandırıyor. Kırmızı takımı da bozuyor. Turabi'nin olmadığı, yani ilk gün belki bugün belki böyle bir şey gördük ama Turabi'nin olmadığı takımda yüzler gülüyor. Takım daha motive oluyor. Karşı tarafında enerjisi biraz düşüyor. Çünkü rekabet azalıyor belki Turabi'nin yokluğunda. Yani mavi takımdan alıp kırmızı takıma veriyorsun Turabi'nin yokluğunda. Böyle bir fark olabilir.
Evet efendim. Peki aslında yine biz bir...
Senin bir yorumun yok mu konuşmayla ilgili?
Ya bugün çok konumuz vardı. Ben aslında konuları biraz dağıtmak istedim.
Duymak isterdim yorumunu.
Bir de son zamanlarda bence belli isimler üzerinde fazla konuştuk. Diğer yarışmacıların da konuşulmaya hakkı olduğunu düşünüyorum bugün.
Bugün bayağı konuştuk, bayağı isim konuştuk.
Yani aynen, yani biraz da yarışmacılara hakkını da verelim istedim. O tek konu üstünden gitmeyelim diye. Şimdi tabii elimizde Aysu'nun yazılması var ama çok fazla vaktimiz yok. Hem kırmızı takımda hem mavi takımda yazılan yarışmacıların değerlendirmesini bir cümleyle Aysun bir cümleyle almam lazım. Ondan sonra yarın daha detaylı bir şekilde bu konuyu da tartışırız.
Aysun'un yazılmasını mı?
Aysun'un yazılması.
Bir cümleyle mi? Yazılabilir.
Çok teşekkürler. Evet Hanzade.
Güzel bir giriş yapmadı performans olarak. İnsan ilişkileri de doğalında daha sonradan geldiği için en güçsüz onu görüyorum. Yani performans ve insan ilişkisi dengesiyse olay zaten yazılması çok normal olan Aysu'ydu.
Buyurun.
Valla çok bir şey göstermedi ama ben Aysu'nun kalmasını isterim. Yani renkli bir karakter olduğunu düşünüyorum.